Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. beşinci sınıflarla alakalı olarak kazanım kavrama testlerini çözmeye başlayacağız inşallah. Zaman kaybetmeden birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Ee, öncelikle birinci soruya başlamadan şunu da hani ifade etmek istiyorum ki neden beşinci sınıflarla alakalı? beşinci sınıflarda hepimiz biliyoruz ki e, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi e, bu sınıf içerisindeki okutulan temel derslerden birisi. Bunlarla ilgili sorularda çocuklarımızın anlaması ve kavraması olması gerekmektedir. Bunun yanında e, bursluluk sınavı başta olmak üzere katılmış oldukları birçok sınavlarda yine din kültürü ahlak bilgisinden sorular hazırlanmış olduğundan dolayı e, biz e, din kültürü ve ahlak bilgisi ile ilgili bu çalışmayı yapmayı uygun gördük arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi e, öncelikle şunu belirtelim. Soruları çözerken biz ısrarla öğrencilerimize şunu söylüyoruz. Soru kökünü önce okumanızı istiyoruz. Bakın soru kökünü işaretledim. Bu işaretlemiş olduğum yeri mutlaka okumuş olmanız gerekiyor. Öncelikle bu ayetteki altı çizili kavramın anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, esas vurgulanacak şeylerinde mutlaka altını çizin. Hepsini çizmeseniz de altı çizili kavramın anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bana sorduğu şey e, altı çizili kavram. Bakalım altı çizili kavram yukarıda gördüm. Ee, İbrahim ne Yahudi idi ne de Hristiyan. Fakat o Hanif bir Müslümandı. Allah'a ortak koşanlardan da değildi. Arkadaşlar e, Hanif ifadesi Allah'ın birliğine inanan insan demektir. Ee, Allah'ın birliğine inanan insan. Yani Allah inancı var ama Allah'ın bir olmuş olması inancına sahip olan insandır. Ta e, İbrahim Aleyhisselam'dan itibaren e, bu gelenek gelmiştir. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, peygamberliğinin başlamasından önce de Mekke'de Hanif olan insanlar vardı. Yani Allah'a inanan ve Allah'ın bir olduğuna inanan insanlar vardı. Putlara tapmayan insanlar. Biz ona Hanif diyorduk. E, dolayısıyla bu tanıma göre de seçeneklere bakalım. Allah'ın varlığına inanan, evet bu, bu varlığına inanıyor ama bir olmuş olması. Çünkü Mekke'deki e, putlara tapan insanlar da Allah vardır ama putlar, yani Allah'a inanıyorlar ama putlar bize Allah ile bizim aramızda bir aracıydı şeklinde düşünüyorlar. E, dolayısıyla Allah'ın bir olmuş olması önemli. Allah'ın birliğine inanan. Evet arkadaşlar aradığımızı bulduk. E, burada bizim doğru cevabımız bu. Burada birlik meselesi önemli. Allah'ın mesajını getiren, hayır. Allah'ın mesajını getiren peygamberlerdir. Allah'ın merhametine sığınan, hayır. Bu da e, aramış olduğumuz cevap değil. Dolayısıyla Hanif Allah'ın bir olmasına inanan insana denir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir.
İkinci sorudayız arkadaşlar. E, bu surenin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Surenin konusu soruyor. E, bakalım yukarıdaki sure nedir? De ki o Allah'tır, tektir. Allah samettir, doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Arkadaşlar bu bildiğimiz, hepimizin bildiği, ezberden bildiğimiz İhlas Suresi. İhlas Suresinin anlamı burada verilmiş olmakta. Bu surede de Allah'ın varlığı ve birliği esas vurgulanan noktadır. Allah-u Teala'nın e, isim ve sıfatlarla alakalı onun özellikleri burada vurgulanmış oluyor. Dolayısıyla sureye baktığımız zaman de ki kul Allahu kul huvallahu ehad. Allahu ehad. Ehad kelimesi tektir ifadesini e, karşılığıdır. Dolayısıyla bu surenin temel konusu arkadaşlar e, Allah'ın ilmi, Allah'a iman, Allah'ın birliği, Allah'ın yaratıcılığı. Seçeneklere baktığımız zaman en uygun olanı e, Allah'ın birliği ifadesidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü sorudayız. Bu sorunun tevhid inancına uygun cevabı, bakın burası çok önemli. Tevhid inancına uygun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, soruya bakalım. Eğer birden fazla yaratıcı olsaydı nasıl bir sonuçla karşılaşılırdı? Birden fazla yaratıcı. Arkadaşlar biz hepimiz biliyoruz ki Allahu Teala vardır ve birdir. Evrendeki tüm işlerin sevk ve idare edilmiş olması e, onun emriyledir. E, bakalım e, tevhid inancına uygun cevabını arıyoruz biz. Aralarında iş bölümü yaparlardı. Hayır, iş bölümü yapma gibi bir durum bizim tevhid inancımıza örtüşen bir ifade değil. Her birine düşen iş miktarı azalırdı. Bu da olamaz arkadaşlar. Evreni yönetmek daha kolay olurdu. Bu da değil. Evrenin ahenk ve düzeni bozulurdu. Elbette, elbette arkadaşlar e, Allahu Teala eğer birden çok tanrılar olsaydı, e, dolayısıyla buradaki evrenin sevk ve idare edilmiş olması aşamasında ahengi, düzeni, intizamı, nizamı bozulurdu. Çünkü her birisi farklı bir e, iş ve eylem ortaya koyabilirdi. Hepimiz biliyoruz ki nasıl ki e, bir okulun bir tane müdürü, bir ilçenin bir kaymakamı, bir ilin bir valisi, bir e, devletin bir cumhurbaşkanı ya da başbakanı varsa, dolayısıyla bunların birden çok olmuş olması işleri farklı noktalarda farklı sıkıntılara sebebiyet vereceğinden dolayı e, biz de şunu ifade edebiliyoruz ki evrende birden çok yaratıcı olsaydı evrenin ahenk ve düzeni bozulurdu diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Haşr suresi yirmi dördüncü ayetin manası, meali verilmiş. Ee, bu ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Hangisi çıkarılamaz? Arkadaşlar bakın, bu ayetten ifadesinden biz şunu anlıyoruz. Biz sadece cevabı bulurken sadece yukarıdaki ifadeye bakacağız. Dolayısıyla bizim kendi bilgilerimiz, daha önceden var olan bilgilerimizden daha öte verilen bilgiye göre biz sonucu çıkartmaya çalışacağız. Önce metnimize bakalım. O, yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Burada Allah-u Teala'nın hangi sıfatları e, verilmiş? Yaratan olması verilmiş arkadaşlar. Yoktan var eden olmuş olması, şekil veren olması, e, güzel isimleri, güzel isimlerinin olması arkadaşlar. Güzel isimlerinin olması. Bunlar bilgi olarak verilmiş. E, bakalım Allah bizi her an görmektedir. Arkadaşlar Allah-u Teala'nın görmesiyle ilgili bir bilgi verilmiş mi? Hayır. Metne göre bu çıkartılamaz. Metne göre diyorum bakın. Metne göre bu çıkartılamaz. Sanırım doğru cevabımız bu. Diğer seçeneklere de bakalım. En güzel isimler Allah'a aittir. Bakın burada veriliyor. Güzel isimler ifadesinden ee, biz bunu çıkartabiliriz arkadaşlar. Bu ifade metne göre çıkartılabilir. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. O yaratandır arkadaşlar. Yine bu ifadeden de biz bunu çıkartabiliriz arkadaşlar. Allah yoktan var edendir. Zaten bu yoktan var eden ifadesi metnimizde geçmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar metinden çıkartılabilir ama A seçeneği metinden çıkartılamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Ee, bir ayet verilmiş. Bu ayete, bu ayette verilen mesaj, bakın bu ayette verilen mesaj aşağıdaki hangi kavramla ilgilidir? Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı, kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Yani yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı ifadesiyle bir olan Allah ifade edilmektedir. Dolayısıyla biz Allah'ın varlığı ve bir olması inancına biz tevhid diyoruz arkadaşlar. Allah'ın var olması ve bir olması inancına tevhid. Ve biz hepimiz kelime-i tevhid nedir diye söylediğimiz zaman La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur ifadesini kullanırız. Dolayısıyla kelime-i tevhidden de biz bu ipucunu yakalayabiliriz. Tevhid Allah'ın var olması ve Allah'ın bir olması inancıdır. Diğer seçeneklere bakalım. Emanet kavramı, hayır bununla alakalı bir ifade değil. İman ve ihlas kavramı, bunlar farklı kavramlar arkadaşlar. Emanet bize verilen, korumamız için bize verilen, bize verilen, muhafaza edilmesi istenen nesneye biz emanet diyoruz. İman, inanılan şey, inanılacak esas demektir. İhlas ise samimiyet anlamına gelir. Dolayısıyla buradaki Allah'ın varlığı ve birliği anlamında tevhid kelimesi bizim cevabımızdır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir.
Altıncı sorudayız arkadaşlar. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerden hangisidir? Bir ayet verilmiş yukarıda, Lokman suresi onuncu ayet. Bu ayetin mesajı soruluyor. Aşağıdakilerden hangisidir? Ayetin manasını okuyalım. Allah gökleri gördüğünüz gibi direksiz yarattı. Bakın arkadaşlar, gökleri direksiz yarattı. Yeryüzüne de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi. Bakın, gökleri direksiz yaratmış olmak, yeryüzünü de sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi. Ve orada her türlü canlıyı yaydı. Bu metnin mesajını bulacağız. Bakalım. A seçeneğinde hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Burada arkadaşlar Allahu Teala'nın bilmesi ve ilim sıfatıyla alakalı bir bilgi verilmemektedir. Dolayısıyla e, bu seçeneğimiz bizim doğru bir seçenek değil. Yani yukarıdaki metne göre e, söylüyoruz bunu. Yukarıdaki metne göre bu cevabı veremeyiz. E, B seçeneğine bakalım. Allah'ın her şeye gücü yeter. Arkadaşlar bu olabilir diyoruz. Niye? İşte gökleri direksiz yaratmış olması bir güç ister. Yeryüzünde dağları yaratmış olmak onları sarsmasın diye bir güç ister. Dolayısıyla burada da orada da her türlü canlıyı yaratıp onları yaymış olmak yine bir şekilde güç ister. O zaman biz diyoruz ki Allah'ın her şeye gücü yeter. En zor şey gökleri, bakın uçsuz bucaksız gökyüzü ve bunlar direksiz bir şekilde havada durmaktadır. Binlerce, milyonlarca yıldız, ay, güneş, gezegenler, her birisi. Biz elimize aldığımız kalemimizi bıraktığımızda nasıl pat diye yere düşüyorsa, gökteki cisimlerin düşmeden ayakta durmuş olması Allah'ın gücünü de gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada ne diyoruz? Allah'ın her şeye gücü yeter ifadesi bizim aradığımız cevaptır. En güzel isimler Allah'a aittir. Evet, biz buna inanıyoruz. En güzel isimler ona aittir ama buradaki verilen bilgide böyle bir ifade yok arkadaşlar. Ee, Allah her şeyi işitir görür. Amenna. Biz buna inanıyoruz. Allah her şeyi işitir görür. Ama bu bilgiye göre biz bunu seçemeyiz. Dolayısıyla cevabımız B'dir arkadaşlar. Arkadaşlar yedinci sorudayız. Bir ayet verilmiş. Bu ayette aşağıdakilerin hangisi vurgulanmaktadır? Bakın vurgulanan şeyi bulacağım ben. Bunun altını çiziyorum. E, ayeti okuyorum. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bakın bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri bunu düşünüp anlar. Arkadaşlar bilimle ilgili, bilgiyle ilgili, ilimle ilgili bir şey ben bulmuş olacağım vurgulanan nesne olarak. Bakalım hemen A seçeneğinde bilgi sahibi olmaya gayret edilmelidir. Ben buradan bunu anlayabilirim arkadaşlar. Niye? Bilenlerle bilmeyenler bir olmadığı için akıl sahibi olarak da siz bilgiye ulaşın, bilgiye sahip olun e, vurgusunu ben görebilirim. E, dolayısıyla benim cevabım A seçeneği olabilir diyorum. E, diğer seçeneklere de bir göz gezdirelim.
Sağlığı korumaya özen gösterilmelidir. Arkadaşlar yukarıda sağlıkla ilgili bir bilgi verilmemektedir. İnsanlar adaletle muamele edilmelidir. Yine adaletle ilgili bir bilgi verilmemektedir. Geçinmek için çalışmak teşvik edilmelidir. Çalışmayla alakalı da bir durum, bir bilgi verilmemektedir. Yukarıdaki bilgi e, bilenlerle bilmeyenler arasında bir mukayese yapılarak e, bilgi sahibi olmaya e, gayret edilmesi noktasında bir vurguyu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci soruya geldik. Bakalım arkadaşlar, bir metin var. Bu durum düşünen kişiyi aşağıdaki sonuçların hangisine götürür? Bakın düşünen kişiyi aşağıdaki sonuçların hangisine götürür? Metne bakalım. Tabiatı inceleyen kişi varlıkların mükemmelliğini ve aralarındaki kusursuz uyumu görür. Bu durumun kendi kendine oluşamayacağını düşünür. Yani bunu yaratan bir yaratıcının var olduğunu düşünür. Bunu da varlıkların mükemmelliği ve arasındaki kusursuz uyumu görerek de e, bunu yaratan insanın, yaratanın da ne kadar yüce ve üstün birisi olduğunu, biri olduğunu da görmüş olur. Seçeneklere bakalım. İnsanın evreni keşfetmesi gerektiğine, evreni keşfetmekle alakalı bir ifadeyi ben burada göremiyorum arkadaşlar. Bu seçeneğimiz doğru değil. Yaratılmışların gücünün sınırlı olduğunu, arkadaşlar yaratılmışların gücünün sınırlılığıyla ilgili de e, bir bilgi yukarıda yok. Evet, biz bunu biliyoruz, yaratılmışların gücü sınırlı ama yukarıdaki metne göre düşüneceğim ben. Böyle bir bilgiye de ben ulaşamam. Bunun güçlü bir yaratıcının işi olduğunu. Arkadaşlar bakın, güçlü bir yaratıcı, yani varlıkların mükemmelliğini ve arasındaki kusursuz uyumu görür. Bu durumun kendi kendine oluşamayacağını düşünür. Kendi kendine oluşamayacaksa eğer bunu yaratan var. Bunu yaratan da güçlü bir yaratıcı olduğuna inanır. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz seçenek C seçeneğidir. D seçeneğini de bir okuyalım. Evrenin ve içindekilerin kendiliğinden olduğuna, bakın kendiliğinden olduğu. Oysa ki yukarıdaki metinde kendi kendine oluşamayacağı ifadesi verilmiştir. Buradaki ifadeyle bu tezat olduğundan dolayı bu seçenekte bizim doğru seçeneğimiz olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu boşluğa, bakın burada bir boşluk verilmiş. Metinden sonra burada bir boşluk verilmiş arkadaşlar. Bu boşluğa anlam akışına uygun olarak, bakın önemli olan ne? Anlam akışı. Yani bu metnin devamı olacak. Aşağıdaki ifadelerin hangisi gelmelidir? Hangisini getirmem gerekir? E, metnimize bakalım. Sınıfımızda birden çok başkan olsaydı her biri farklı hareket eder, sınıfımızda kargaşa çıkardı. Aynı şekilde birden çok yaratıcı olsaydı Seçenekleri okuyorum. Çalışmaya gerek kalmazdı. Arkadaşlar çalışmakla alakalı bir durum değil yukarıdaki anlatılan şey. Evrende düzen kurulamazdı. Evet, evrende düzen olamazdı arkadaşlar. Ee, ben doğru cevabı görmüş oldum. Gelecek kaygısı yaşanmazdı. Bir düzene ihtiyaç duyulmazdı. Arkadaşlar ee, burada bizim çeldirici olarak bu bir düzene ihtiyaç duyulmazdı ifadesi çeldirici olarak verilmiş gibi geliyor. Oysa ki birden çok Tanrı'nın var olması, birden çok yaratıcının var olmuş olması evrendeki düzgün bir hayatın olmasına engeldir. Dolayısıyla evrende düzen kurulamazdı. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu sorudayız. Müminun suresinden bir ayet-i kerime yukarıda verilmiş. Bu ayette aşağıdakilerin hangisi vurgulanmıştır? Bakın hangisi vurgulanmıştır? Yani yukarıdaki ayetin belirttiği şey nedir? Onu bulacağım. Önce bir ayet okuyalım. Biz gökten belirli bir miktarda su indirdik. Bakın gökten su indirdik. Ee, de faydalanmanız için onu yeryüzünde tuttuk. Bizim onu tamamen gidermeye de muhakkak gücümüz yeter. Yani Allahu Teala e, suyu var eden, suyu yaratan ve insanlara su, suyu gönderen, suyu indirenin kendisi olduğunu ifade etmiş oluyor. E, ayete bakalım, şey cümlelere bakalım arkadaşlar. Allah yağmuru insanın hizmetine vermiştir. Faydalanmanız için, bakın burada geçiyor zaten, faydalanmanız için. O zaman benim aradığım şey bu. Allah yağmuru insanın hizmetine vermiştir. B seçeneğine bakalım. Her varlık bir amaca hizmet etmektedir. Bu çok daha genel bir ifade. Bununla ilgili vurgulanmış bir şey değil arkadaşlar. Tüm dünya canlılar için yaratılmıştır. Evet ama bu ifadede, bu metinde verilen bir e, metinden anlayacağımız bir cümle değil. Suyun israf edilmesi doğru değildir. Evet doğru değildir ama bu metinle alakalı değildir. Dolayısıyla ben bu metne bakarak e, hangisi vurgulanmıştır dediğim zaman Allah yağmuru insanın hizmetine vermiştir cümlesini anlamalıyım. Dolayısıyla A seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci soruya geldik. Yine yukarıda bir ayet-i kerime verilmiş. E, bu ayetten aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz diyor. Bakın hangi sonucu çıkaramayız onu bulacağız. Ayeti okuyalım. Allah'ın yaratmayı nasıl başlattığını, sonra bunu nasıl tekrarladığını görmediler mi? Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Arkadaşlar burada Allahu Teala'nın e, yarattığıyla alakalı bilgiyi ben görüyorum. E, bunu devam ettirdiğiyle ilgili bilgiyi de görüyorum. Bakın tekrarladığıyla alakalı. E, sonra bunun Allah'a çok kolay olduğu ile ilgili bilgiyi de görüyorum. Hangisi çıkarılamaz diyor. Bakalım. Allah her şeyin yaratıcısıdır.
Ee, Allah'ın yaratmış olduğuyla ilgili ben bilgiyi gördüğüm için bunu bu ifadeden çıkartabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu ulaşabileceğim bir sonuç. Allah'ın yaratmayı, yaratması süreklidir. Bakın burada sonra bunu nasıl tekrarladığını, sonra nasıl tekrarladığıyla alakalı ifade bunun sürekli olduğuyla ilgili bilgiyi bize verebilir. Dolayısıyla bu da çıkarılabilir arkadaşlar. Ee, yaratmak Allah için kolay bir iştir. Bakın buradaki Allah'a göre kolaydır ifadesiyle ben yine bunu e, görüyorum. Bu da çıkartılabilir arkadaşlar. Allah insanın işini kolaylaştırmıştır. Allah'ın insanın işini kolaylaştırmış olmasıyla ilgili burada bir bilgiyi göremiyorum arkadaşlar. Yukarıdaki metne göre ben cevap vereceğimden dolayı, bu bilgiyi göremediğimden dolayı cevabım benim D seçeneğidir. Arkadaşlar e, testimizin son sorusuna geldik. on ikinci sorudayız. Hemen bakalım. Bu tanım, burada bir tanım verilmiş. Bu tanım aşağıdaki kavramların hangisinin tanımıdır? Samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak, inanç ve ibadetlerimizde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmek demektir. Arkadaşlar bu e, samimi olmak, içtenlik ifade etmiş olmak, ihlaslı olmak anlamına gelir. Dolayısıyla buradaki kavram direkt olarak ihlas kavramının karşılığı olarak biz görüyoruz. İlah Allah demektir. İbadet edilen, inanılan e, varlık anlamındadır. İlim ise e, bilmek anlamında, e, bizim bilmemiz gereken hususları, öğrenmemiz gereken hususları ifade eden bir kavramdır. İnfak, Allah rızası için mallarını harcamış olmak, Allah'ın yolunda mallarını vermiş olmak, malını, parasını vermiş olmak anlamına gelir. Dolayısıyla ihlas kelimesi samimi olmak, dinine içtenlikle bağlı olmak, inanç ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın rızasını gözetmek anlamlarına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar bu sorumuzla videomuzu tamamladık. Soru buradaki testlerimizi tamamladık. İnşallah bundan sonraki testlerimiz yine gelecek beşinci sınıflarla alakalı sırayla diğer kazanım kavram testleriyle, kavram kazanım testleriyle ilgili çalışmamız devam edecek inşallah. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Bizi izlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin. Rabbimiz zihin açıklığı versin. Hoşça kalın arkadaşlar.